Şimdi öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ben 10 yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde kaldım. Orada ihtisaslarımı yaptım. Kanser ihtisası, kan hastalıkları, iç hastalıkları ve kök hücre transplant ihtisası yaptım. Daha sonra Ankara Üniversitesi'ne döndüm. Özellikle kanser konusunda yaptığım çalışmalarla 2002 yılında TÜBİTAK Bilim Ödülünü aldım. Bu arada değişik ödüller aldık değişik kuruluşlardan ki 2012 yılında Türkiye Bilimler Akademisi asli üyeliğine seçildim. Yine 2013 yılında Avrupa Bilimler Akademisi asli üyeliğine seçildim. 2014 yılında da Türkiye Bilimler Akademisi beni aday gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onur ödülünü aldım ki özellikle yurt içi ve yurt dışında yaptığımız çalışmalar, temsil kabiliyetimiz ve özellikle kanser konusunda yaptığımız çalışmalar nedeniyle bu onur ödülü bize verildi. Daha önceden 4 hocamız almış. Yani ben beşincisi oldum, Allah nasip etti. Tabii ki hani burada bu dönem son derece önemli. Konuştuğumuz tabii ki AK Parti. AK Parti'nin ülkemize çok büyük katkıları oldu ve olmaya devam edecek. Özellikle geçen 3 dönemde hemen hemen ülkemiz çağ atladı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben özellikle vurgulamak istiyorum. Niçin AK Parti? Şöyle bir dönüp baktığımızda paradan 6 tane sıfır atıldığı için, enflasyon %10'un altına çekildiği için %35-40'lardan, efendim faizler %35-40'lardan aşağıya çekildi, %5'lere 6'lara indirildiği için, ülkemiz dünyanın 17. büyük ekonomisi olduğu için G20 ülkelerin arasındayız. IMF'den borç alan değil, IMF'ye borç veren ülke durumuna geldiğimiz için, bölgemizde lider ülke haline geldiğimiz için, kişi başına düşen gelir 10 bin doların üzerine çıktığı için, milli gelirimiz trilyon dolara ulaştığı için AK Parti diyoruz. Daha da önemlisi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir dünya lideri olduğu için AK Parti diyoruz. Dolayısıyla AK Parti'nin misyonu ve hedefleri son derece önemli. AK Parti diğer partilerden çok farklı. Niçin farklı? AK Parti her zaman hedef koymuştur. Hedefin olmadığı yerde başarıdan bahsedemeyiz. Bu insanlar için, kişiler, bireyler için de böyledir. Her zaman hedef olmalı. Sayın Cumhurbaşkanımız bize 2023'ü hedef göstermiştir. Her zaman da hedef koymuş, durmak yok, yola devam demiştir. Sayın Başbakanımız, Sayın Davutoğlu hocamız, o da yeni Türkiye, yeni güç, hedef 2023 demiştir. Hedefin olduğu yerde başarı vardır. Tabii ki bizim de hedeflerimiz var. Bu hedeflerimizi seçim satımı haline girdiğimizde Allah kısmet eder de aday olursak ben daha geniş şekilde hani projelerden bahsedeceğim. Şimdi Türkiye çok Zor dönemler geçirdi. Gerçekten AK Parti'nin büyük hizmetleri oldu. Askeri vesayet, efendim bu yargı vesayeti, dış vesayet, son dönemdeki paralel vesayet, bunların üstesinden geldi AK Parti. Yasakların kaldırılması, daha ekonomik bir ortamın getirilmesi, ekonominin güçlendirilmesi, demokratik hakların güçlendirilmesi, bunlar babında partimizin çok büyük hizmetleri oldu. Özellikle şunu söylüyorum, son dönemde biliyorsunuz 2 hafta önce Sayın Cumhurbaşkanımız bir hedef koydu. 400 milletvekili dedi. Bu son derece önemli. Yani bizim bu dönemdeki bu seçim kritik bir seçim. Başkanlık sistemi son derece önemli bizim için. Bu ülkenin önünün açılması için başkanlık sisteminin getirilmesi gerekiyor. Ülkedeki çarkların daha hızlı dönmesi, 17. değil de ilk 5 ekonomiye girmenin yolu bu sistemi getirmek. Bu halde bize düşen nedir? 333 vekil hiç olmazsa parlamentoda çıkarmamız gerekiyor ki gerekirse yasa referandumu çözülsün. Gönül ister ki daha fazlasını alalım. Yani bu dönemdeki seçim son derece önemli. Adaylar çok önemli. İnceleyip sık dokunacak, detaylara girilecek. Siz teşkilatlarımıza çok önemli görev düşüyor. Sizin seçiminiz yukarıda değerlendirilecek. Temayülü küçümsememek lazım. Temayülün önemi var. Temayül çok önemli. Bunun yanında halk anketi önemli. Veriler yukarıda değerlendirilecek, adaylar belirlenecek. Geçen seçime bakıldığında 9-10 bin oyla bir vekil kaybediliyor. Dördüncü vekil. Demek ki kritik sıralama, iyi bir sıralama yapılıp iyi değerlendirme yapıldığında bizim dördü alma imkanımız da var. İl başkanımız ne dedi her ilçe kongresinde? Dört işaretini gösterdi. Tek vatan, tek bayrak, tek millet, tek devlet. Ama bu dördün bizim için bir başka anlamı da var dedi önümüzdeki seçimde. Yozgat'tan inşallah 4'te 4 yapacağız. Yani bu seçimdeki hedef o. O nedenle hani hedefi iyi belirlersek başarı oranımız, başarı şansımız bu meyanda artacak. Şimdi ben vurgulamak istediğim, özellikle benim belirtmek istediğim konular memleketimiz için bir aday olarak ben diyorum ki seçilecek milletvekilleri uyum içinde çalışmalıdır. Sayın Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ'ın ülkemize çok büyük hizmetleri oldu. Vilayetimize büyük hizmetleri oldu. Önümüzdeki dönemde de parlamentoda olmasa da bizim abimiz olarak yine vilayetimize hizmetleri olacak. Biz de seçilecek vekillerin Bekir Bey'le de uyum içinde çalışması lazım. Uyumun olduğu yerde başarı artar arkadaşlar. Ki vilayetteki bürokrasiyle de milletvekillerinin uyum içinde çalışması lazım. Vilayetteki bürokrasinin de asgariye indirilmesi, minimale indirilmesi gerekir. Şimdi bizim vilayetimize bakılırsa biz İç Anadolu'da, Yozgat'tayız ama etrafımızda Çorum'a, Kayseri'ye, Konya'ya baktığınızda bizden fersah fersah ileride.
O halde bizim de kendimize göre hedef koymamız lazım. Ben diyorum ki ben vekil olursam, Allah kısmet ederse, benim hedefimde Afyon, Eskişehir, Konya var. Biz Yozgat'ımızı o şehirlerin düzeyine çıkarmamız gerekiyor. 20 yıl önce Afyon'la Yozgat'ın arasında bir fark yoktu. Şimdi çok büyük fark var. Afyon ne yaptı? Sucuğu kullandı, termal turizmi kullandı, üniversiteyi kullandı ve birdenbire yükseldi Anadolu'da. Şimdi o halde bizim de vilayetimizin problemlerini iyi bilmemiz gerekiyor. Seçeceğiniz vekilin mutlaka Yozgat'ın problemlerini bilmesi lazım. İki, Ankara'yı bilmesi lazım. Ankara'daki bürokrasiyi, bakanlıkları, üniversiteyi, YÖK'ü, TÜBİTAK'ı, TÜBA'yı, İstanbul'u, İzmir'i, Türkiye'yi bilmesi lazım. Avrupa'yı bilmesi lazım, Amerika'yı bilmesi lazım. Kaynak nerede var? Dünyayı bilmesi lazım. Avrupa Birliği'nden tutun da Dünya Sağlık Örgütü'ne kadar. Kaynak, para nerede var? Bu girdileri getirebilmek, yakalayıp vilayette belediyelerimize, çok iyi belediye başkanlarımız var. Bunlara proje yaptırıp vilayete girdi sağlamak çok önem arz ediyor arkadaşlar. Biz Avrupa'da büyük bir ülkeyiz. Milli gelirimiz yüksek. Ama Avrupa Birliği araştırma fonlarına koyduğumuz para da milli gelirimizle orantılı olarak çok yüksek para veriyoruz. Yani Finlandiya'nın, İsveç'in, İsrail'in verdiği paraya göre biz 20 kat 30 kat fazla veriyoruz. O halde buralarda projeler yapıp vilayetimize girdi sağlamamız lazım. Şimdi ben diyorum ki bizim vilayetimizdeki en önemli problem şu anda göç. Yani göçün durdurmak ve hatta tersine döndürmemiz lazım. Yılda 11-12 bin dolayında insan ayrılıyor. Şimdi vekil sayımız 6 idi, 4'e düştü. Belki önümüzdeki dönem 3'e düşecek. O halde bu bir önemli bir sinyal. Bizim bunun üzerinde çalışmamız gerekiyor. Göçü durdurmanın da yolu ekonomiyi canlandırmak, sanayi yatırımlarını artırmak. Bizim vilayetimizde biz beyaz eşya olsun, lastik, otomotiv olsun, sanayi yatırımlarını, sanayi girdilerini mutlaka artırmamız gerekiyor. Burası bakir, güzel, verimli toprakları var. Yani şimdi önümüzdeki dönemde nasıl olur da biz sanayiyi geliştirebiliriz? Bunun için de seçilen vekiller olarak mutlak surette devam eden büyük projeler yapıldı. AK Parti iktidarı Yozgat'a yatırımları bütün vilayetlere yaptı. Bizim de görevimiz bu projeleri bitirmek, üzerinde çalışmak. Havalimanı olsun, hızlı tren olsun, hastaneler olsun, bu projelerin tamamlanması lazım. Sanayi yatırımlarına hızlı trenin çok büyük katkısı var. Niye hızlı trenin katkısı var? Ankara ile Yozgat arası 45 dakika indiği zaman sanayiciler buraya gelecektir arkadaşlar. Sanayi yatırımları artacaktır. Hızlı trenden esnafın asla çekinmemesi lazım. Esnafın da işleri artacaktır. Şimdi bizim mutlak surette Afyon, Eskişehir ve Konya'nın yaptığı gibi üniversite kozunu çok iyi kullanmamız gerekiyor. Benim amacım bir milletvekili olursam, milletvekili olarak mutlak surette ilçelerimizde özellikle kampüs sayılarını artırmak, meslek yüksek okullarını, fakülteleri artırarak Bozok Üniversitesi'ni büyütmek, öğrenci sayısını hızlı artırmak. Hızlı trenin buna da pozitif etkisi olacak.
Öğrenci sayısı artırılıp da vilayetimiz bir üniversite şehri haline gelirse ekonomi burada ciddi anlamda artacak, canlanacak ve sanayi yatırımları da buna paralel olarak artacak. Hepsi bunların birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Ben diyorum ki özellikle önümüzdeki dönemde, yani bizim vilayetimizde, Boğazlıyan'da, Yerköy'de, Sarıkaya'da, Sorgun'daki termal yeraltı zenginliklerinin, termal kaynaklarının çok iyi kullanılıp vilayetimizi Afyon'da olduğu gibi, hedefimiz Afyon, termal turizmin merkezi haline getirmeliyiz. Bugün Afyon'da 40-45 tane otel var. Vilayet işliyor, ekonomik çarklar dönüyor, vilayet gittikçe büyüyor. Termal turizmin merkezi haline getirmemiz lazım Yozgat'ımızı. Hatta ve hatta bu ilçelerde termal kaynaklardan ısınmayı da sağlayabilmemiz lazım. Ben özellikle vurgulamak istiyorum. Benim hedefimde Yozgat'ımıza çok büyük bir yaşlı ve yatalak bakım merkezi yaptırmak. 350-400 yatak. Yozgat için değil. Bütün çevre vilayetlere hizmet verecek. Nöroloğuyla, psikiyatriyle, dahiliyecisiyle, bilmem kardiyoloğuyla hizmet verecek, alet edevatıyla, hemşiresiyle 5000 kişiye iş sağlayacak çok büyük bir yaşlı ve yatalak hasta bakım merkezi. Buna ciddi ihtiyaç var. Evde bir Parkinsonlu, bir Alzheimer'lı hastanız varsa, bir felçli hastanız varsa bunlara bakmak son derece zor. Aileler için çok büyük yük. İç Anadolu'ya hizmet verecek böyle bir merkezi vilayetimize kazandırmamız lazım. Yine benim hedefimde olan özellikle ilçelerimizde sağlık merkezlerini, sağlık ocaklarını, hastanelerimizi altyapıyla, kadrolarıyla, alet edevatıyla geliştirmek. Vatandaşımıza daha efektif hizmet vermek. Kemoterapi merkezi açmak merkezde. Kemoterapi hastalarının vilayet dışına gitmemesi için. Bu hizmetlerin getirilmesi, özellikle ilçelerimizde devam eden altyapıyla ilgili problemlerin çözülmesinde ben özellikle çalışacağım. Yani bunlar bizim vilayetimizde çok önemli problemler. Yani göçün çok önemli olduğunu bilmek gerekiyor ama göç bu söylediğim, bahsettiğim maddelerle hepsiyle bağlantılı. O yönüyle Yozgat'ımızın vereceği karar da önemli. Yani seçeceğiniz milletvekilinin, ben Ankara'da benim mevkiim, makamım var, benim milletvekilliğine de çok ihtiyacım da yok. Ben milletvekili olmak için değil, ben vilayetime hizmet etmek için adayım. Onu bilmenizi istiyorum. Vilayetime hizmet etmek için. Yani o yönüyle ki çoğunuz da biliyor, ben 2005'ten beri vilayetimden gelen 30 bin üzerinde aileye ben Ankara'da yardımcı oldum. Sağlık olsun, rapor olsun, imza olsun veya başka iş olsun. Yani burada hani toprağına hizmet önemli. Ama benim milletvekili adaylığımdaki amacım, en önemli amacım vilayetime hizmet etmek. Ben hizmet için adayım, onu bilmenizi özellikle istiyorum. Dinamik de bir insanım, yaşım da uygun. Yani milletvekili seçerken tabii 65 yaşındaki insanlara değil, daha dinamik insanları seçmek lazım. O yönüyle de hani Biraz önce başkanım da söyledi. Dünyayı, Avrupa'yı, Amerika'yı, Türkiye'yi bilecek. Yani Yozgat'ın hiçbir zaman artık buradan vekil gidecek, Ankara'da bir 4 sene öğrenecek, hizmet verecek. Buna tahammülü yok artık. Yozgat'ın buna lüksü yok. Yozgat'ın vekili gidip çalışacak. Hiç olmazsa bir komisyon başkanı olarak vilayete hizmet vermesi lazım. Bizim vilayetimizin buna ciddi şekilde ihtiyacı var. O yönüyle benim tabii ki sizlerden istirhamım ki ben bu yola çıktım. Sayın Cumhurbaşkanımızla olan görüşmelerimizden sonra da buna ciddi şekilde karar verdim. İlçe kongrelerine geldim, katıldım. Teşkilatlarla diyalogumuz oldu. Belediye başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla. Ben sizden temayülde de destek istiyorum arkadaşlar. Bizi beyefendinin karşısına yüzümüzü ak olarak çıkarmanızı ben istiyorum. O önemli gerçekten. Yani ama halk anketi de önemli. Biz elimizden geleni yapıp çalışacağız. Ancak herkes şunu bilmeli ki AK Parti sistematik çalışan bir parti. Yani hiç öyle rastgele aday pek görmüyoruz. Doneleri değerlendiriyorlar. Temayüle bakılıyor, halk anketine bakılıyor, teşkilatların görüşüne başvuruluyor, özgeçmişine bakılıyor, geçmişteki çizgisine bakılıyor aday belirlerken. Bunlar önemli kriterler. Ama istiyoruz ki tabii Yozgat'ımızın önümüzdeki dönemde seçeceği vekiller uyum içinde çalışsın, uyumlu olsunlar. Sayın Adalet Bakanımızla uyumlu çalışsınlar, daha çok hizmet getirsinler. Yani buna ciddi şekilde ihtiyaç var. Bu yönüyle ben bu yola çıktım, sizden de destek istiyorum. Ama şunu söyleyeyim, hiçbir zaman sizi ben mahcup etmem. Yüzünüzü ak edeceğimden emin olabilirsiniz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah utandırmasın diyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlı.